Merhaba arkadaşlar. Bugün size Amerika'da bayağı gündem olmuş çok tuhaf bir video izleteceğim. Sizinle beraber ben de bakayım. Amerika'nın deniz komandoları sahil güvenlik timi olarak gezerken çok değişik bir cisim buluyorlar. Görüyorlar daha doğrusu, görüntü alıyorlar. Görüntüye doğru ilerledikleri zaman bu cismi balina zannediyorlar ilk ama balina olmadığını anlıyorlar. Balina olmadığını anladıktan sonra peşine veriyorlar. İlginç yanı şu, o bir denizaltı, yani yarı batık bir denizaltı peşine verdikleri. Ve peşine verdikleri alet tamamen bir donanmaya veya bir ülkenin askeri aracı değil. Uyuşturucu kaçakçılarının aracı çıkıyor. Videoda da görüldüğü gibi tuhaf olan yanı aracın kendisi bir, ikincisi Amerikalıların bunu yakalama şekli. Dur ihtarlarına uymuyor ya da artık ses gitmiyor diye üstüne atlıyorlar, kapağına vura vura açıyorlar. O şekilde teslim alıyorlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu ve buna benzer videolarda paylaşacağım inşallah elime geçtikçe. Kanalıma abone olup takip edip bildirimleri açarsanız haberiniz olur inşallah. Görüntüde gördüğünüz gibi adamı rehin alıyor, yani teslim oluyor adam. Bayağı büyük bir uyuşturucu yakalıyorlar, yani iyi bir darbe vuruyorlar kokaincilere. Denizaltı.